Bir çimento hareketi olursa ileride o zaman bakacağınız yerler önce üç yüz lira.
Ben bekliyorum hocam yakın zaman.
Buralarda gezdirirler. Önce üç yüz lira, sonra da şuradaki tepelere bakacaksın kardeşim. üç yüz otuz falan bence. Ama çimentolarda hemen bir hareket var mı?
Evet.
Pek o kadar yok. Kısa vadede şuraya bakarsın. Eğer iki yüz kırkı geçiyorsa yukarı doğru iki yüz elli, iki yüz elli beş veya iki yüz doksanlara doğru hareket edebilir diye düşünebilirsin. Bugün sanki bir vermişler almışlar çekiç gibi bir hareket olmuş.
Çok hızlı, evet.
Mumun görünüşü. Yani biraz ümit var. iki yüz kırk geçilirse kendisini iki yüz yetmiş, iki yüz seksen oralara doğru atabilir.
Bugün bilançosu geldi.
Ama dört yüzü falan hemen beklemeyin yani.
Kapanış
Çimentoda o kadar büyük hareket yok çimentolarda.
Evet, kapanış sonrası bilançosu geldi hocam. Bilançosu fena değil, güzel gözüküyor. Toparlanma da var bilançoda.